Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Salih.
Ben Başak.
Bugün sizlerle birlikte paylaşmak istediğimiz bir anımızı skeç ve sohbet tarzında sizlere sunacağız. Başak, bu arada hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Sanki 2,5-3 haftadır konuşmuyormuşuz gibi arkadaşlar. Burada sanki tekrardan karşılaşmışız gibi. Tekrardan hoş geldin Başak. İstersen videomuzun içeriğiyle alakalı izleyenlerimizle konuşalım. Bugün dediğim gibi skeç tarzında sohbetle birlikte sizlere bir anımı anlatacağım. Onu burada skeçle canlandırmaya çalışacağım ve sohbet tarzında böyle ilerleyeceğiz beraber böyle. İstersen Başak videoya geçelim.
Geçelim.
Tamamdır. Sana Başak bir olay anlatacağım, tamam mı? Ama gülmeme garantili ve dalga geçmeme garantili.
Dalga geçmeyeceğim ama gülmeyeceğime söz veremem.
Bak, bu cevabı bekliyordum senden. Bak şimdi, biz şimdi lisedeyken, tamam mı? Benim çok samimi bir arkadaşım vardı böyle, Ahmet. Ya son zamanlarda bana çok kötü davranmaya başladı. Hani beni çok kale almıyordu, takmıyordu böyle. Hani ne bileyim böyle şey yapıyordu. Mesela bir ortama çağırıyordu, beni çağırmıyordu. Ya beni dışlamıştı gibi bir şey. Ben doldum, taştım hani dedim. Yakın arkadaş sonuçta hani senle olduğu gibi. Doldum, taştım. Sonra bir baktım, yazayım dedim buna WhatsApp'tan. 2018'den bahsediyorum bu arada.
Ne yazdın?
WhatsApp'tan yazdım. Ya WhatsApp'tan işte dedim ki sen nasıl böyle bir arkadaşsın? Hani nasıl böyle yaparsın? Niye beni dışlıyorsun? Hani yakın arkadaşlık falan. Bastım, şey yaptım, gönderdim. Bir baktım kime göndereyim bir de.
Kime göndermişsin ki?
15 yıllık dostum Kerim'e gönderdim ya. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Gerçekten mi?
Ya yemin ederim hani Kerim var ya, öyle bir triplere girdi, öyle bir şey yaptı hani ona da mahcup oldum. Bir yandan Ahmet'e de yazmadım. İçime böyle dert oldu. Yani ne yapacağımı şaşırdım. İstersen gel onu da canlandıralım telefondan.
Hadi canlandıralım.
Ama arkadaşlar isterseniz canlandıralım, o zaman geçelim. Bugün dediğim gibi skeç tarzında sohbetle birlikte sizlere bir anımı anlatacağım. Onu burada skeçle canlandırmaya çalışacağım ve sohbet tarzında böyle ilerleyeceğiz beraber böyle. İstersen Başak videoya geçelim.
Geçelim.
Tamamdır. Sana Başak bir olay anlatacağım, tamam mı? Ama gülmeme garantili ve dalga geçmeme garantili.
Dalga geçmeyeceğim ama gülmeyeceğime söz veremem.
<laughs> Bak, bu cevabı bekliyordum senden. Bak şimdi, biz şimdi lisedeyken, tamam mı? Benim çok samimi bir arkadaşım vardı böyle, Ahmet.
Ya son zamanlarda bana çok kötü davranmaya başladı. Hani beni çok kale almıyordu, takmıyordu böyle. Hani ne bileyim böyle şey yapıyordu. Mesela bir ortama çağırıyordu, beni çağırmıyordu. Ya beni dışlamıştı gibi bir şey. Ben doldum, taştım hani dedim. Yakın arkadaş sonuçta hani senle olduğu gibi. Doldum, taştım. Sonra bir baktım, yazayım dedim buna WhatsApp'tan. 2018'den bahsediyorum bu arada.
Ne yazdın?
WhatsApp'tan yazdım. Ya WhatsApp'tan işte dedim ki sen nasıl böyle bir arkadaşsın? Hani nasıl böyle yaparsın? Niye beni dışlıyorsun? Hani yakın arkadaşlık falan. Bastım, şey yaptım, gönderdim. Bir baktım kime göndereyim bir de.
Kime göndermişsin ki?
15 yıllık dostum Kerim'e gönderdim ya. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Gerçekten mi?
Ya yemin ederim hani Kerim var ya, öyle bir triplere girdi, öyle bir şey yaptı hani ona da mahcup oldum. Bir yandan Ahmet'e de yazmadım. İçime böyle dert oldu. Yani ne yapacağımı şaşırdım. İstersen gel onu da canlandıralım telefondan.
Hadi canlandıralım.
Ama arkadaşlar isterseniz canlandıralım, o zaman geçelim. Lan vallahi sabrım taşırdı ya. İçime ata ata nereye kadar? Dur şuna ben bir yazayım ya. Evet, nerede bu? Heh. Yeter artık ya. Hep aynı şeyler, aynı tripler, aynı laf sokmalar, aynı görmezden gelmeler. Vallahi sabrım taştı. Bir daha olursa yokum, haberin olsun. Heh. <gasps> Of ya. Lan yanlış kişiye attım. Kerim'e gitti mesaj. Herkesten sil de olmuyor ya. Tek taraflısın. Arkadaşlar şu an var ya, suratım aynı bu şekildeydi, böyleydi. Yani siz olsaydınız bu durumda ne yapardınız? Hani nasıl bir heyecana bürünürdünüz? Yani ne hissederdiniz? Hani yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İsterseniz devamına geçelim. Ne yapacağım ya? Allah'ım.
Pardon, ben miymişim sabrını taşıran? Ay.
Aha. Yazdı. Öf. Ya Kerim sen değilsin aslında o şey. Bir arkadaş vardı ya hani sana bahsetmişim, senin gibi olan. Aslında çok da sen değil ama neyse gönderin.
Bakalım ne gelecek.
Salih, lütfen sus. Daha da batıyorsun. Daha da derine kazıyorsun kendini.
Aha. Hayır ya. Ya gerçekten siz açıklama yaparken hani daha da rezil oldunuz mu ya? Hani böyle sen değilsin ama sen gibi. Ya gibi ne ya arkadaşlar, hani böyle gibi mi? Tabii ki de tepki gösterir. Yani neyse, devamına geçelim. Yani şey, hani hatlar karıştı diyelim biz ona. <laughs> İnşallah yumuşar.
Of, yine yazıyor. Yok yok. Seni artık gibi Salih olarak kaydediyorum. O ben sandığın kişiye yazarsın bundan sonra sen.
Aha. Gibi Salih ne ya? Of. Neyse. Başak işte buraya kadar bu şekildeydi. Yani bu şekilde devam etti.
Çok kötü olmuş gerçekten.
Evet gerçekten de. Yani sonra ne yaptı biliyor musun bir de?
Ne yaptı?
Bu kırık kalp emojisi ve hani gözlerini böyle böyle yana devirme ve ağzını buraya bükme emojisi var ya.
Ondan mı attı?
Direkt onu attı bana. Ve hani tripteyim ama konuşamam emojisi böyle, hani her hatırladığımda bir içim burkuluyor ama ne yapacağımı bilmiyorum ya. Ne yapsak? Devamına geçelim mi?
Hadi devam edelim.
Devamında da nasıl oldu biliyor musun? Bak aynen şöyle oldu. Ama bir dakika. Devamına geçmeden önce seyirciye soralım. Sizce bu olayı kendiniz yaşamış olsaydınız hani ne yapardınız ve bu olayda sizce bu olaydan sonra ne oldu? Salih toparladı mı? Yoksa başka bir hale mi büründü? Yorumlarda belirtirseniz mutlu oluruz. O zaman hadi devamına geçelim. Ulan en iyisi ben buna şakaya vurayım, şaka yapayım. Belki paçayı kurtarırım ya. En azından arkadaşlığım da bozulmaz diye düşünüyorum. <laughs> Kanka şaka şaka ya. Hani yok artık, hani ciddiye almadın değil mi? Hani tepkini ölçtüm sadece, hani arkadaşlar arasında olur ya. Allah'ım inşallah şey olur. Hadi bakalım ya. Bak Kerim, ben böyle biri değilim.
Şaka mıymış? Vay be. Nasıl şaka?
Şaka mıymış? Şaka demeni bekliyordum. Öf. Yok abi, hani cidden sadece denemek istedim. Hani güven testi vardı ya, hani ondan şey yapayım dedim. Ah. Hani inşallah şey olur ya.
Tepkimi ölçmüş. Hiç düşündün mü ya bu insan kırılır mı diye?
Aha. Yani düşündüm de hani geç düşündüm diyelim. Çok geçti şimdi. <laughs> Eyvah eyvah. İnşallah şey. Hey Allah'ım ya. İşte Başak, yani son emojisi de iki gözün arasında dudak. Hani onda anlam veremedim. Herhalde anlamsız bir şekilde olay şey bilmiyorum.
Öylesine atmış galiba.
Ya işte bu olaydan sonra da hiç konuşmadık. Ya şu anda da konuşuyoruz aslında ama hani böyle Instagram'dan bana reel satıyor. Hikayelerimi beğeniyor ama çok ilginç bir şekilde şey olmuyor. Hani mesaj yazıyorum, evet.
Hiçbir şey yazmıyor.
Mesaj yazıyorum, geri dönmüyor ya da görüldü atıyor. Halen yani 10 yıl geçmesine rağmen halen durum bu şekilde. Yani arkadaşlar size bir tavsiye. Yanlış kişiye mesaj atmak kesinlikle modern çağın en büyük korkusu. Hele özellikle ne yazık ki böyle çok tripli arkadaşlarınız varsa ve siz de yaşadıysanız bu olayı yorumlarda belirtin ve anlatın bize. Belki ileride sizle de sizin yaşadığınız enteresan cringe ya da böyle çok absürt bir olayı da canlandırırız. Hani Başak da tekrardan isterse tabii. Evet Başak, seni de dinleyelim istersen. Sen ne demek istersin?
Yani bu olay gerçekten talihsiz olmuş öncelikle.
Evet, bayağı.
Bu tarz talihsiz ve komik olaylarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Bir şekilde.
Aynen. Siz de yorumda yazın. En azından yalnız olmadığımı bileyim ki hani şey olsun. En azından bu hatayı ben yapmış olmayayım diye düşünüyorum.
En azından çok üzülmesin.
<laughs> Evet. O zaman videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Başak'ın kanalına ya sağda ya solda koyacağız.
Şurada bir yerde.
Evet. <laughs> Makyajla ilgili Video izlemek isterseniz, ilginiz varsa Başak'ın kanalına da şurada şey yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Tekrardan çok teşekkür ederim Başak sana ve izleyenlerimize çok sağ olun. İyi ki geldin sen de.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı ve beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.